Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Karadeniz'in incisi sayılan deniz ve yeşilin birleştiği bir şehir olan Ordu'da çok güzel bir kampüs içerisinde bulunmaktadır. Üniversitenin en köklü fakültelerinden biri olan Ziraat Fakültesi, 1992 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne bağlı olarak Ordu Ziraat Fakültesi adı ile kurulmuş olup, 2006 yılında Ordu Üniversitesi'ne bağlanmıştır. Fakültemiz 1994-1995 eğitim öğretim yılında toprak bölümüne öğrenci alarak ilk eğitim öğretimine başlamıştır. Şu an itibariyle fakültemizde bahçe bitkileri, bitki koruma, gıda mühendisliği ve peyzaj mimarlığı bölümlerine öğrenci alan bölümler olup, biyosistem mühendisliği, tarla bitkileri, tarım ekonomisi, toprak bilimi ve bitki besleme bölümü ve zootekni bölümleri ise açık olup araştırma çalışmalarına devam etmektedir. Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi, gelişen teknolojiyle birlikte tarım ve sanayi sektörünün ihtiyaç duyduğu, teknik eğitiminin gerektirdiği bilgi ve beceriye sahip ziraat mühendisleri yetiştirmektedir. Günümüze kadar 1802 mezun vererek Türk tarımına da katkıda bulunmuştur. Halen 396 aktif öğrencisiyle eğitim öğretime devam etmektedir. Ziraat Fakültesi, günün gelişen şartlarına ve zamanın ihtiyaçlarına göre güncellenmiş, son teknolojilerle donatılmış sınıf ve laboratuvarlarda uygulamalı eğitim vermektedir. Ziraat Fakültesi lisans eğitiminin yanında yüksek lisans ve doktora eğitimi de vererek, geleceğin dünyada tarımının sorunlarına cevap verebilecek bilgi ve teknolojik gelişmelerle donatılmış, geleceğin bilim insanlarının yetiştirilmesine katkı sunmaktadır. Bugüne kadar 427 yüksek lisans, 21 doktoralı bilim insanının yetişmesine katkı sunmuştur. Halen 182 yüksek lisans, 54 doktora eğitimine aktif olarak devam eden bilim insanları bulunmaktadır. 20 yıllık tecrübeye sahip Ziraat Fakültesi güçlü bir akademik kadroya sahiptir. Bünyesinde 18 profesör, 15 doçent, 7 doktor öğretim üyesi, 2 öğretim görevlisi, 22 araştırma görevlisiyle toplam 64 akademik personel eğitim ve araştırmalara rehberlik etmektedir. 24 adet modern derslik ve teknik olarak donatılmış 24 adet uygulama ve araştırma laboratuvarları bulunmakta olup, bu laboratuvarlarda tarla bitkileri, bahçe bitkileri, toprak, su, gıda, peyzaj, zootekni, hastalık ve zararlıları kapsayan araştırmalar gerçekleştirilmektedir.
Ayrıca Ziraat Fakültesi 50 dönüme yakın uygulama ve araştırma arazisine sahiptir. Teorik derslere ek olarak öğrencilere aldıkları bilgileri fakültenin sahip olduğu uygulama arazisinde pratiğe aktarma imkanı sunulmaktadır. Ziraat Fakültesi son sınıfa gelen lisans öğrencilerine mesleki stajlarını donanımlı laboratuvarlar ve uygulama arazilerinde gerçekleştirme imkanı sunarak nitelikli ziraat mühendislerinin yetişmesini sağlamaktadır. Ziraat Fakültesi uygulama alanlarında ülke ve bölge tarımının gelişmesinde katkı sunacak yenilikçi yaklaşımlar getirerek proje ve araştırmalara ev sahipliği yapmaktadır. Ziraat Fakültesi öğretim üyelerinin rehberliğinde Avrupa Birliği, TÜBİTAK, DOKAP, Kırsal Kalkınma, Ordu Üniversitesi BAP, STK gibi kuruluşlardan destekli yüzden fazla projelerle ülke kalkınmasına katkı sağlamaktadır. Ordu Üniversitesi'nde ilk TÜBİTAK projesi Ziraat Fakültesi tarafından gerçekleştirilmiş olup, yapılan proje ile 2 adet taflan çeşidi dünya ve Türkiye için bir ilk olarak tescil edilmiştir. Yine TÜBİTAK destekli fındıkta sulamaya yönelik proje gerçekleştirilmiştir. Özellikle bölge ekonomisine katkı sağlayan fındığın verim ve kalitesini artırmaya yönelik 3 milyon TL bütçeli proje gerçekleştirilmiştir. Fındıkta bor gübre kullanımının verime etkileri ve fındıkta çinko gübrelemesi gibi projeler gerçekleştirilmiş olup bölge çiftçisine katkı sunmuştur. DOKAP tarafından desteklenen proje ile 10 adet polikarbon sera yapımı gerçekleştirilmiş olup bu seralar materyal üretimi ve öncü çalışmaların gerçekleştirilmesine katkı sunmaktadır. Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencilerine kampüs alanında sunmuş olduğu sosyal imkanlarla eğitim öğretimi daha eğlenceli hale getirmektedir.
Geleceğinizi şekillendirmeye başladığınız bu dönemde Ordu Üniversitesi olarak bir aile sıcaklığı ile her zaman yanınızda olacağımızı bilmenizi isterim.